Hepsini yapacaksın ha. Sıkma köfte yapıyorsun. Yusuf'a haber vermiyorum ben denk gelmesem. Sosun da burada.
Vallahi ben hiç
Domates sos. Hazır domates değil mi? Geçen seneki domatesin mi bu?
Yok yok. Bizim bahçenin domatesi.
He, şunlar da kısırı.
Bu da şey bulguru.
Bu da bulgur.
Bulgur da kendinin yapma bulguru, elinin
Şey kırmızı
Evet.
bulguru.
mercimek he.
Ee, hepsi ha, hepsi duvar.
Satın almıyor zaten annemi. Sıkma köfte yapacaksın yani şimdi.
Hepsi duvar.
He, sıkma köfte.
Şu tenceredeki ne?
O da fazla olmuş dursun şimdi.
Ha, önce orada haşlıyorsun mu? Suyunu mu bekliyorsun? Ha?
Islattım he.
Islatıyorsun. Ondan sonra ne kattın? Salça mı kattın içine?
Salça kattım soğanla.
Soğanla salça.
Maydanoz ne doğrayacağım. Şimdi baharatlarını atacağım. Atmadım. Sonra domatesten koyacağım biraz içine.
Sıkma köfte işi yani bu da.
Hı hı.
Ha?
Maydanozunu ben doğruyorum, nerede sen?
Toplamadım daha topluyorum.
Sosu da burada. Sıkma köfte.
Şöyle koyayım gene gelir.
Değil mi? Eski yemekler değil mi? Acaba patates bunlar.
He.
Anam bizim bu baba dedeyim ha, kurban olayım.
Değil mi?
Mustafa öldü, yeni çıkmadan bizim karnımız doymaz.
He mi? Böyle olacaktı.
<laughs>
Sabah setik çorbası da yapıyor mu daha setik çorbası?
Yok şey, şu- şimdi mercimeğle pirinç yapıyor, sertikten
Pirinç.
Musa Kamil'im yaptırıyor.
tergedik.
Fatıma Hanım en çok setik istiyordu. Setik çorbası yapsana.
Vay, alışmış da vay rahmetli anam da derdi bana bir setik çorbası pişirin diye.
Alışmış ya ona. He. E, yaşlılar setik çorbası işte ondan büyümüşler ya onlar.
He, o da yumuşak yumuşak güzel olurdu aslında da işte biz onu terk ettik.
Ya doğru.